Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün gübreleme ile alakalı hem hayvansal hem taban kimyaları, kimyasal arkadaşlar. Bu konuyla alakalı bir video çekeceğiz. Sebebi de şu. Her gittiğimiz yerde yanlış bir uygulama var. Nasıl uygulanır? Neyi nasıl uygularsak ne olur ağaçta? Belirtisi ne olur? İleriki zamanlarda size dönüşü ne olur? Bunları arkadaşlar komple ayrıntısıyla uygulamalı olarak anlatacağım. Ama tabii geçmiş bir tarih. Nisan ayının ilk günleri arkadaşlar. Bu aylara kadar gübreleme kalmaz. Ama bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Çünkü yapılan tüm uygulamaların, yani %90 uygulamaların hepsi yanlış. Buna bir açıklık getirelim. Nasıl olacağıyla alakalı seneye işimizi düzgün yapalım arkadaşlar ki bu ağaçlara düzgün bir gübreleme yapılmazsa, şöyle hocam gösteriyor. Gübrelemeye geçeceğiz. Bakın şu hayvan gübresi zamanında bu yapıldı. Şöyle bu mandalina, şu avokado arkadaşlar. Şöyle bakın şurası hayvan gübresi. Bakın. Gel hocam. Bakın yine mandalina arkadaşlar. Bakın şu hayvan gübresi. Gübreden korkmayın. Her zamanki dediğim gibi. Şimdi uygulama alanımıza geçeceğiz. Gübreleme yapmadığımız bir tane ağacımız var. O ağaca geçelim. Nasıl yapılmalı? Yapılan yanlışlar da ne? Arkadaşlar uygulama alanımızdayız. Burası, bu da bir mandalina. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi şu. Ve arkadaşlar periyotları anlatacağım. Tarihleri vesaire sırasıyla. Bakın şu gübreleme yanlış. Göstereceğim. Evet arkadaşlar. En büyük yanlış uygulama. Şimdi iz düşümüne bir çukur açılıp arkadaşlar buraya da hayvansal gübre uygulanıyor şöyle. Neyse fazla atmayacağım zaten gereksiz. Kimyasal gübre kullanılıyor. Neyse. Yanlış olduğu için çok fazla bir gübre de atmadım. Ya şu işlem yapılıyor. Evet. Arkadaşlar. Bu işlem yanlış. Neden yanlış? Hayvansal gübre arkadaşlar sadece içindeki element ve iz ve elementlerin almasından ziyade toprağınızda humus oluşturur. Toprağınızda humus yoksa arkadaşlar bu ağaçların gelişimi zayıf olur. Verimi düşük olur. Dolayısıyla doğru gübrelemeyi şimdi göstereceğim. Önceki gübrelemeyi gösterdim. Kesinlikle onu uygulamayın. Her tarafta aynısı yapılmış. Yanlış arkadaşlar. Toprakta humusunuzu oluşturamazsınız. Tarih konusuna da değineceğim.
Şimdi arkadaşlar bu 1 kilo organomineral taban gübresi. Organomineral taban gübreleri arkadaşlar siyah olur. NPK içerikli. NPK. Eski arkadaşlar 3.15, 4.15'leri kullanmayın. Kireç içerir. Hem çözülmesi zor, hem toprağımızda zamanla kilitler. Hani ne olur bir avuç kireçten değil arkadaşlar. Kesinlikle eski 3.15, 4.15'leri kullanmıyoruz. Onun yerine NPK özelliklerini taşıyan, iz ve elementlerini komple taşıyan organomineral taban gübreleri kullanacağız. Bunu gübrecinize sorun. Kesinlikle bunu bilir. Arkadaşlar 4. ayın başındayız. 4. ayın başındayız. 4. ayın başına kadar bu kimya ve gübreleme bırakılmaz. Ama dediğim gibi video çekme gereksinimi duydum. Dolayısıyla bir sonraki senelerdeki gübrelerimizi sağlam yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk husus, birinci gübrelememiz arkadaşlar kış öncesi Ekim, Kasım gibi birinci gübrelememizi yapıyoruz. Bakın tarihe bakmayın. Tarihe kesinlikle bakmayın. Şimdi yaptığımız uygulama Ekim-Kasım uygulaması yapıyorum arkadaşlar. Bunu 1 kilo. Ha şöyle nasıl belirliyoruz bu kimyasalı? Arkadaşlar genelde şöyledir. Şöyle bir tabirle hareket edilir. Tabi ağacın büyüğüne, ağacın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değiştirebilirsiniz. Yaş başına 200 gram sene, her sene 200 gram. Bu da 10 yaşında bir ağaç. Ne yapıyoruz? 2 kilo üzerinden kimyasal kullanacağız. Ekim Kasım'da arkadaşlar 1 kilosunu Ekim Kasım'da, 1 kilosunda Şubat Mart'ta hava şartlarına göre arkadaşlar bu sene hiç durmadı maşallah toprak çamurdan kalkmadı. Dolayısıyla bunu ne yapacaksınız? Gübrelemenizi ileri alabilirsiniz ki hava zaten soğuk. Ağaç da harekete geçemiyor. Neden ikiye bölüyoruz kimyasalı? Kış ihtiyacını alacak. Bir de arkadaşlar yazın, baharda tekrar ihtiyaç doğacak. Kışın başında verdik. Ne oldu? 2 kiloyu da verdik. O topraktan alabildiğini alır, alamadı orada yok olur gider. Dolayısıyla ikiye böleceğiz. Kış öncesi ve kış sonrası bahar. Şimdi 1 kilo üzerinden ben şimdi burada yarım kilosunu, bu 1 kilo ama yarım kilo uygulayacağım. Zaten size bunun husus nasıl olduğuyla irintili bir hadise olduğundan dolayı. İkinci gübrelememizi de yapacağız. Şu an arkadaşlar Ekim-Kasım'dayız. Öyle düşünün. Ekim-Kasım'dayız. Gübrelememizi yapacağız. Nereye yapıyoruz arkadaşlar? Taç iz düşümü ve dışına. Hafif böyle taş iz düşümü içine ve dışına arkadaşlar.
Bu ağaçlar arkadaşlar, bu ağaçların kökleri, saçak ve dip kökleri söylendiği gibi değil arkadaşlar. Şu an şurayı kazalım. Bu şeyin, yani 1 metre dışını kazalım. Bu mandalinanın köklerinin orada olduğunu görürsünüz. Evet arkadaşlar. Hocam dikkat et. Ne yapıyoruz? İz düşümü ve dışına arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Arka tarafına geçmeyelim. Çünkü arkası sırt buranın. O sırtı biz sonra işlemini yaparız. Bu ağaca gübreleme yapmadık arkadaşlar. Diğer ağaçlarımızın hepsi var. Mesela şunların hepsi gübrelendi. İlerisi gübrelendi. Sadece bu kaldı. Ve video çekmemize inşallah bu ağaç yardımcı olacak. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ekim-Kasım ayındayız. Arkadaşlar. Hayvansal gübre. Bu keçi gübresi arkadaşlar. Bakın keçi gübresi, solucan, sığır gübresi, koyun gübresi. Hepsini kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın. Arkadaşlar bu marka göstermeyeceğim un çuvalı. Doluydu. Minimum 50-60 litre. Ağacın yarısına döktüm. Korkmayın hayvansal gübreden. Arkadaşlar kim ne diyor, <clears throat> ne yapıyor ben bilmem. Videonun başında ağaçlarımı da gösterdim. Bir şey varmış, bir şey yok. Evet. Ne yapıyoruz? Kimyasal NPK'mızın üstüne, organomineral NPK'mızın üstüne gübremizi seriyoruz. Evet. Ekim-Kasım ayındayız arkadaşlar. Şu anki tarihimize bakmayın. Ona göre gübrelerimizi yapın. Bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Çiftçi arkadaşlar bu konuyla alakalı bilinçlensin diye. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ekim-Kasım ayındayız. 1 kilo NPK'mızı kullandık. 10 yaşında bir mandalina. Ve 100 litre ortalama hayvansal gübremizi de kullandık. Arkadaşlar sırasıyla anlatacağım. Şimdi burada durumumuz ne? Bakın. İz düşümü şu. Bakın. İz düşümü bu. Bu ağacın iz düşümü bu. Ne yapıyoruz? Şimdi kazarak da dışarı gidecek. Arkadaşlar iz düşümünün 40 santim 50 santim fark etmez bu. 20-30 santim içine. Bakın şu iz düşümü. Bu gübremizi sereceğiz. Serdikten sonra arkadaşlar çapalayacağız. Neden çapalayacağız? Hem kimyasalımız toprakla karışsın arkadaşlar.
Hem hayvansal gübremiz bu toprağa humus oluştursun. Humus arkadaşlar toprakta çok önemli. Humusun ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Biz bu işlere başladığımızda biz de bilmezdik. Öğrendik arkadaşlar. Zararı göre göre öğrendik. Humus arkadaşlar bakın şimdi. Hocam şöyle gel. Bakın şu toprak humussuz bir toprak. Gördünüz mü? Rengi siyaha dönmemiş. Gördüğünüz gibi humussuz bir toprak. Şimdi humuslu bir toprak şöyle olur arkadaşlar. Siyaha, koyu kahveye döner. Bakın. Böyle olduğunda arkadaşlar ne olacak? Bu toprak oksijen alacak. Aldığı oksijenle ne sağlayacak? Köklerin çalışmasını ve yeni oluşacak olan köklerin hareket etmesini, genişlemesini sağlayacak arkadaşlar. İzlediğiniz videolarda arkadaşlar her video faydalıdır. Herkesten Allah razı olsun. Ama biraz mantıklı davranalım. Biz zamanında çok yanlışlar yaptık. Aynı bu ilk başta gösterdiğim yalağı açtım, gübreyi ben 2 sene 3 sene verdim. Mantıksız davranmışım, işi bilmiyorum. Bundan 15-20 sene önce. Ha, bir toprakta humus yoksa o ağacınız olmaz arkadaşlar. Toprağımız oksijen alacak. Oksijen alacak ki çapaklar da yürüyecek. Arkadaşlar. Şimdi bu işlemi ben burada bırakacağım. Anladınız. Bakın nasıl kahverengiye doğru döndü. Gübreyi karıştırdım. NPK'mı karıştırdım. Şimdi burada ne olacak? Ağacımızın çapaksal yapısı arkadaşlar harekete geçtiğinde, şimdi ne yaptım? İz düşümünün 40 santim dışına, 50 santim dışına gübreyi verdim. Yeni saçak kökler arkadaşlar gidecek yer bulacak. Gıdalı ve nefes alan arkadaşlar. Şimdi Ekim-Kasım ayında NPK'mızı, hayvan gübremizi verdik. Şubat Mart'ta ne yapacağız arkadaşlarım? Şimdi Şubat Mart'ta 1 kilo NPK'mızı verdik. Bu ağaca toplam 2 kilo NPK verecektik ya. Biz 1 kilosunu Ekim-Kasım'da verdik. Şubat Mart'ta diğer 1 kilosunu vereceğiz arkadaşlar. Neden? Şimdi Yapılan gübrelemelerde arkadaşlar bir de eriniyoruz. Ne yapıyoruz? Senede bir kere gübreleme yapıyoruz. Ondan sonra bu ağaçtan verim bekliyoruz. Olmaz arkadaşlar. Bu ağaçlara iki kere gübreleme yapacağız. Bir yılda iki kere gübreleme yapacağız. Bir ilkbahar, bir de sonbahar gübrelememizi yapacağız. İlkbahar sonbahara varıncaya kadar idare edecek. Sonbaharda yaptığımız diğer ilkbahara kadar bu ağaçlara besin sağlayacak. Şubat Mart ayında yapacağımız gübrelemede arkadaşlar hayvansal gübre kullanmıyoruz. Hayvansal gübre işimiz bitti. Onu toprağa karıştırdık. İz ve elementleri artık ağaçlara taşınması çok kolay olacak. Enzimleri daha hızlı çalıştıracak ki oksijen girecek. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Burayı gene şöyle görelim. Ekim-Kasım ayında gübrelememizi yaptık. Hayvansal ve NPK'mızı. Şubat Mart'ta arkadaşlar geriye kalan 1 kilo NPK'mızı uyguluyoruz. Hayvansal gübre uygulamıyoruz. Bir sonraki seneye tekrar anlatacağım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar çapılıyoruz. Şimdi ben bunu elimdeki çapa yardımıyla yapıyorum. Siz bunu motorla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu işlemde ne oldu? Evet. Tekrar hayvan gübresini karışmayan yeri varsa toprağa karıştırmış oldum. NPK'mı da aynı anda toprağın içine verim sağlaması için gömdüm. İki gübrelememiz tamam arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Hayvansal gübremizi Ekim-Kasım ayında NPK'nın yarısıyla. İkinci gübrelememiz Şubat-Mart'ta sadece NPK, diğer kalan yarısını. Ve arkadaşlar tekrar geldi sonbahar. Ne yapıyoruz? Gübrenin birazını bırakmadık. Bırakmamıza gerek yok. Siz anlayacağınız bir husus. Hayvansal gübremizi nereye kullanıyoruz? Şimdi arkadaşlar bakın. Burası 2022 diyelim. 2022 gübrelememiz bitti. 2023'ün sonbaharına geldik. Arkadaşlar tekrar hayvansal gübre. Her sonbaharda Ekim-Kasım aylarında arkadaşlar hayvansal gübremizi kullanacağız. Nereye kullanacağız? Şuraya. Bu ağacın iz düşümüz o an şurası olmuş olacak arkadaşlar. Bakın şurasıydı. Bu sefer burası olmuş olacak. Geçen yılki döktüğümüz gübrelemenin gübrenin olduğu yere değil arkadaşlar. Bir dışına.
Neden? Ağacımız zaten büyümüş olacak. Büyümese dahi çapaksal olarak bizim çapaladığımız yere kadar saçak köklerini oluşturmuş olacak. Bir dışına arkadaşlar, daha önceki değil, bir dışına gübrelememizi tekrar yapacağız. Ve bu her sene böyle devam edecek. Gene o yılki vereceğimiz, şimdi bu sene 10 yaşında bu ağacımız 2023'te 11 yaşında olacak. Ne yapacağız? 1 kilo 100 gram, pardon, 2 kilo 200 gram olacak. 11 yaşında 2 kilo 200 gram bir kimyasala ihtiyaç duyacak. Bunu gene ikiye böleceğiz. Sonbaharda vereceğiz. Hayvansal gübreyle. İlkbaharda da arkadaşlar Şubat Mart'ta sadece geriye kalan organomineral taban gübremizi, NPK'mızı vereceğiz. Arkadaşlar, gübreleme hususu budur. Takipçilerimize gene söylüyorum, uyguladıkları farklı bir gübreleme varsa şöyle şöyle yaparsak daha iyi olur. Bu ağacın çapakları, kök yapısı daha iyi çalışır dediğiniz bir öneriniz varsa arkadaşlar, bu benim söylediklerim sabit bir husus değil. Bu benim sadece ilk başta yapıp yanlış yapıp da sonra yanlıştan dönüp buna çevirdiğim husus. Bu hadiseyle benim toprağım humuslanacak arkadaşlar ve oksijen alacak ve nem sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz iklimsel sıkıntılar var bu kışı. <laughs> Yeni daha arkadaşlar bakın 4. aydayız. 4. ayda biz böyle bir kolluğu falan giyip çalışmayız. Ama hava hala maşallah güneşi görür olduk ama. 2-3 gündür hamdolsun. Su stoklarımız tamam oldu, güzel. Burası tamam. Ama yazın yine sıcak geçeceğini düşünerek toprak humuslarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Toprak humusu nemsel olayda da çok büyük etkendir. Ve arkadaşlar bu ağaçlarımıza kat'i suretle ilaçlama periyotlarını geçirmeyelim. Biliyorsunuz turunçlarda çok büyük sıkıntılar var. Yazar böcük zaten bir sıkıntı. Kabuklu bit ağacı bitirir gibi hadiseler arkadaşlar. Bunları araştırarak turunçlar iki tane ağacınız varsa dahi mutlaka ilaçlamayı yapın. Gübreleme sadece şey değildir arkadaşlar. Bir çözüm değildir. Son olarak şunu ekleyeceğim arkadaşlar. Hayvansal gübrenin bir de eksisi var. Bunu unutmayalım lütfen. Eksisi ne? pH'ı, toprağınızın pH'ı son noktadaysa, yani idare eder pozisyondaysa pH'ınızı 0,5 gibi, 0,3 gibi, 0,4 gibi toprağınızın durumuna göre yükseltir. Buna ne yapacaksınız arkadaşlar? Arada senede bir kere birkaç noktadan Numune alıp analizinizi yaptırın. Eğer pH'iniz yüksekse bu çapalama döneminde mutlaka gerekli işlemlerinizi de yapmayı ihmal etmeyin. pH biliyorsunuz arkadaşlar yüksek olduğunda tansiyondur. Tansiyon, bir insanın tansiyonu yüksek ya da düşük olduğunda ne oluyor? Karışıp kalıyoruz. Ağaç da karışıp kalıyor. Hiçbir şey alamıyor. Kendini geliştiremiyor. pH'ı düşürmenin en kolay yöntemlerinden bir tanesi arkadaşlar kükürt. Eğer çok yüksekse sıvı, çok yüksek değilse toz kullanıp toprağa çapalamayla karıştırmanız yeterlidir arkadaşlar. Sıvı hemen reaksiyon gösterir. Tozsa arkadaşlar 3-5 ayı bir seneyi bulur. Toprakta işlem görmesi, o topraktaki işlemleri pH'ı düşürmesi biraz uzun sürer. Onu da ona göre ayarlarsınız ama mutlaka topraklarımızda arkadaşlar pH'ımızı, organik maddemizi ölçtürerek hareket edelim. Bu topraklarda şimdi bu gübrelemediğim noktanın dışındaki organik madde en fazla varsa 1,5 arkadaşlar. 1,5'la bu ağaçlar gelişmez. Minimum turunçlarda 2,5-3'e organik maddemizi çıkaracağız. Turunçlar için söylüyorum. Bu avokado mango için değişiyor. Avokado mango 4'ün altında zaten çalışmaz. Gübreleme hususunda inşallah bir fikir edinmişsinizdir arkadaşlar. Gübreleme çok önemli. Bu hususları ihmal etmeyelim lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.